Muhammed Emin Saraç hocamız Tokat'ın Erbaa kazasının Tanoba köyünde doğdu. İmam Şafii ve İmam Malik'in tavsiyeleri üzerine Muhammed Emin Saraç hocamız doğum yılını zikretmemektedir. Babası Hafız Mustafa Efendi'dir. Dedesi Nakşibendiye'den Müderris Üzeyir Efendi, Niksar'ın Keşfi Camii Medresesi'nde müderristi. Müderris Üzeyir Efendi dönemin sayılı uleması arasında gösteriliyordu. Dedesinin yanında 6 yaşında Kur'an hatmederek hafızlığa başladı. Muhammed Emin Saraç hocamızın abisi Bahattin Saraç, kardeşleri Osman ve Yusuf'la kız kardeşleri anne ve babaları tarafından Kur'an okumanın suç sayıldığı dönemlerde Kur'an hafızı olarak yetiştirildi. Babası Hafız Mustafa Efendi o dönemde çocuklarına Kur'an okuttuğu için mahkemeye çıkarılmış ve hakim sen çocuklara Arapça okutuyormuşsun, bu doğru mu diye sorduğunda ben çocuklara kimsenin canına, malına ve ırzına tasallut etmeleri için bir şeyler öğretmiyorum. Ben Kur'an okutuyorum dedi. Ancak mahkeme neticesinde 6 ay hapis cezası aldı. Muhammed Emin Saraç hocamız 1940 ve 1943 yıllarında Niksar Merzifon'da mukabeleler okudu. 1943'te ailesi tarafından tahsil için İstanbul'a Ali Haydar Efendi'nin tekkesine gönderildi. Ali Haydar Efendi tekkesi sürekli gözlem altında tutulduğu için Muhammed Emin Saraç hocamızı da Fatih Camii Baş İmamı Ömer Efendi'ye emanet etti. Ömer Efendi'nin yanında Kur'an talimi yapmaya ve telhis okumaya başladı. Muhammed Emin Saraç hocamız Fatih Camii'nde 3 ay misafir kaldıktan sonra Karagümrük'teki Üçbaş Medresesi'ne gitti. Burada ikamet eden ve 65 sene baş kayyımlık yapan Süleyman Efendi'den Buhara-i Şerif'in 1. ve 2. ciltlerini okudu. Muhammed Emin Saraç hocamız ilk hadis icazetini Muhaddis Hacı Ferhad-ı Rizevi silsilesinden gelen icazetname ile Süleyman Efendi'den aldı. Muhammed Emin Saraç hocamız Üçbaş Medresesi'nde 1950'ye kadar kalmış ve bu süreçte Ali Haydar Efendi ile Fatih Camii Baş İmamı Ömer Efendi'den başka Gümülcineli Mustafa Efendi, Muhaddis İbrahim Efendi, Arnavut Hüsrev Efendi, Ali Haydar Efendi ve Silistreli Süleyman Hilmi Tunahan Efendi gibi zatlardan da tefsir, hadis, fıkıh, usul dersleri okumaya devam etti. Muhammed Emin Saraç hocamız 2000'den fazla talebe yetiştirdi. Fi Zilalil Kur'an mütercimleri arasında yer almış ama o eser telifi yerine daha çok ders vermeyi tercih etmiş. 2000'den fazla talebe yetiştirmiş. Aralarında davet ve irşat erbabı, müftü, İmam Hatip, öğretmenlerin çoğunlukta olduğu mümtaz talebeleri arasında Osman Topbaş, Cevat Akşit hocamız, Osman Öztürk hocamız, Kemal Sandıkçı hocamız, Ahmet Turan Arslan hocamız, İbrahim Hatipoğlu hocamız, Seyit Bahçıvan hocamız, Ahmet Hamdi Yıldırım ve Fatih Kaya gibi isimler yer almıştır.